Tutsi TikTok'ta geziniyor. Aklıma bir fikir geldi. Farklı yerlere ışınlandığım bir video çekmem gerekiyor. Tutsi için şık kıyafetler yapalım. Nane ve pembe kumaştan bir üst yapalım. Harika uyuyor. Peki etek nerede?
Hmm.
Siyah atletik kumaştan bir daire keselim. Seni görüyorum. Sevimli kolluk üst kısmı tamamlar. Ve eteğe kadife bir kemer ve aksesuar zincirleri ekleyelim. Üstüne parlak bir TikTok etiketi koyalım. Hangi ayakkabıları giysem? Bu zor.
Hmm.
Bu çift mi? Aa hayır. Aa, belki bunlar. Çok gülünçler. Bana uymayan o kadar çok ayakkabı var ki.
Hmm.
Bu siyah çizmeler harika görünüyor. Evet. Bu postiş bebeğin süper sevimli görünmesini sağlayacaktır. Tutsi TikTok videoları yapmadan bir gün geçiremez.
Uh-huh.
Takipçilerinin yeni görünüşünü görmesi gerekiyor.
Yes.
Yaşasın yeni trend. Hadi dans edelim. Işıklar, kamera, hareket. Tutsi evde dans ediyor. Dairesi rahat görünüyor. Her şey aynı kaldı. Ama sonra... Wow, okyanusa gitti. Ama takipçilerim şok olacak. Bir dakika sonra Tutsi Louvre'da. Vay canına, çok güzel.
Hmm.
Dansımı yapacağım. Ve şimdi bitirdim. Kumaşı iğnelerle sabitleyelim ve dar pantolonlar dikelim. Keçeli kalemlerle çizelim ve biraz tuvalet ispirtosu ekleyelim. Vay canına, çok havalı görünüyor. Peki ya üst ne olacak? Beyaz bir kıyafet uyum sağlayacaktır.
Thank you.
Renkli keçeli kalem çizikleri Instagram logosuna benziyor. Ve işte klasik kamera.
Wow.
Saçı üzerinde çalışalım. Bazı kurdeleleri ayıralım. Bu renkler logo ile uyum sağlıyor. Topuz ister misin?
Yes.
Harika fikir. Sana yakışıyor. Herkes ayakkabılarını nereden aldığını sormak için ona D M gönderiyor.
Hmm.
Binlerce takipçi onun hikayelerini görmek için sabırsızlanıyor. Iggy gerçekten temizlikten hoşlanmaz. Birazcık dağınıklık onun için iyidir. İnternette ünlü olmak temizlik yapmam gerektiği anlamına mı geliyor? Aa hayır, temiz bir köşe seçeceğim.
Uh-huh.
Pencerenin yanında oturursam kimse dağınıklığımı görmeyecektir. Çok daha iyi. Bu harika bir fikir. Bu numarayı canlı yayınım sırasında paylaşacağım. Herkese merhaba, benim Iggy. Kompakt bir ayna halka ışığa dönüşür.
Yuvarlak şekilli çerçeveleri çıkaralım ve bir araya getirelim. Tahta şişlerden yapılmış bir sehpa halkayı iyice sabitler. Lego parçaları telefonun güvenliğini sağlamaya yardımcı olur. Şeffaf bir düğme ve hazır. Tutsi telefonu bir tutucuya koydu ve danslarını çekmek için sabırsızlanıyor. Tutsi'nin yapacak hiçbir şey yok. Ve hiç fikri de yok. Yoksa sadece daha uygun ekipmana mı ihtiyacı var?
Hmm.
Bu internet mağazası mı? Bana mümkün olan en kısa sürede bir halka ışığı göndermenizi istiyorum. İşte siparişiniz.
Hi.
Yaşasın, halka ışığım geldi.
Mm.
Buraya imzanızı atınız. Aa, bir fikrim var. Birlikte dans edelim.
Oh.
Teslimatçı her zaman ünlü olmayı hayal etmişti. Bu onun şansı.
Yes.
Ve harika dansları kesinlikle viral olacak. Bu Lego standı bana bir şey hatırlatıyor. Harika bir selfie çubuğu olacak. Gökkuşağı bandıyla örtelim. Hareketli bir tutucu yapmak için Lego parçalarını bir araya getirelim. Telefonu yerine koyalım. Selfie çekinmek daha önce hiç bu kadar kolay olmamıştı. Iggy'nin sayfası giderek daha popüler hale geliyor. Bu selfie çubuğu sayesinde daha fazla içerik yayınlayabilir. Şu anda yerel bir pazarın incelemesini videoya alıyor. Burada en tatlı meyveye sahipler. Ve fiyatları çok ucuz. Iggy her şeye kendi yorumunu bırakır.
Aha.
Bu kafe çok güzel görünüyor. Şu yeşilliğe bakın. Rahat masaları ve harika tatlıları var. Hmm, dondurmaları çok lezzetli. Bir takipçisi onu tanıdı.
Hello.
Aa, şimdi Iggy onunla birlikte canlı yayın açıyor.
Wow.
Ve artık bu kızın da takipçi sayıları artacak. Kahve karıştırıcılarından stand yapalım. Şişler dikey destekler olacaktır. Her yerini maviye boyayalım. Tekerlekler sayesinde hareket etmek kolaydır. Tutsi TikTok kıyafetlerini askılara koydu. Çok uygun. Bu yeni elbise askısıyla dolaba bakmanıza gerek yok. Artık TikTok trendlerini çekmek çok rahat. Bir baştan yapma zamanı. Bu pantolonu ve gömleği deneyeceğim. Ne güzel bir görünüş. Ama daha iyisini yapabiliriz.
Hmm. Wow.
Vay canına! Tutsi partinin yıldızı.
Oh.
Ancak bu sonraki görünüşü kesinlikle ona milyonlarca izlenme kazandıracaktır.
Yes.
Yeni videosunu kaçırmayınız. Plastik bir kabı beyaza boyayalım. Üstüne bir gökkuşağı kamera parçası ekleyelim. Ortasına yapay elmastan bir lens takalım. Kulp için tutucular yapalım. Bu aksesuar zinciri omzuma tam oturur. İhtiyacımız olan her şey bu çantaya sığabilir. Ama Iggy her zor bir seçimle karşı karşıya kaldığında hangisini seçmeli?
Mm.
Takipçilerime soracağım. Hangisi daha iyi? Yapay elmaslı mı, mavi olan mı? Yoksa fiyonklu kırmızı olan mı?
Ya da Instagram kamerası mı? Fiyonklu ve kamera en çok tercih edilenler oldu. Pekala, Instagram'la olan kazandı. Yardımınız için teşekkürler. Bunu seçiyorum. Harika bir video yapmak için bu balonlara ihtiyacımız olacak. Çok fazla parlak renk var. Dikkatlice suyla dolduralım. Bu balonlar daha da popüler olmama yardımcı olacaktır. Onları nasıl patlatmalıyım? TikTok trendleri bana pek çok yeni fikir veriyor. Bu eğlenceli olacak. Balonlar ayaklarının altında patlar. Onları ezmek çok tatmin edici. Bu benim favori trendim. Plastik bir parça keselim. Bu küçük kutuda bir fotoğraf için yeterli alan olacaktır. Bunları logolu tasarım kağıdıyla örtelim. Tüm bu harika fotoğraflar içerisinde yığılmış. Iggy bazı fotoğrafları çıkarmak için bir fotoğrafçıya geldi.
Hi.
Yardımcı olabilir miyim? Resimlerimin kopyalarını istiyorum. Elbette. Onları yazdıralım. Fotoğraf merkezinden bir hediye olarak Iggy harika bir çanta aldı. Şuna bir bakın. Vay canına, fotoğraflar harika. Iggy alışverişinden çok memnun.
Uh-huh.
Artık her fotoğrafım için size geleceğim. Şimdilik herkesin tüm güvenlik kurallarına uyması gerekiyor. Tutsi bunu şık bir şekilde yapmak istiyor. Siyah atletik kumaştan bir maske keselim. Kulak açıklıkları tam buraya girecektir. Ortasına müzik notası şeklinde bir logo ekleyelim. TikTok yıldızları izleyicilerine iyi bir örnek teşkil ediyor. Sağlığınıza dikkat edin ve modaya uygun kalın.
Yes.
Tutsi en sevdiği kafeye geldi.
Hello.
Pardon, kafemizde maske takmalısınız. Ah, az daha unutuyordum. Maskesini taktı. Menüye baktı. Sipariş verdi ve hemen taze çilekli smoothie aldı. Hmm, bu kafede Lalitown'daki en lezzetli içecekler var. Keçeli kalemlerle köpük kağıdın üzerine çizimler yapalım ve parlak kıvrımlar yapalım.
Wow.
Diğer tarafına Instagram logosu olan bir kağıt yapalım. Böyle bir mat üzerinde herhangi bir yoga pozisyonu yapmak çok kolaydır. Iggy bir fitness hesabı oluşturmaya karar verdi. Takipçilerim için online bir egzersiz programı yapacağım. Ne dağınıklık. Aa, temizlenmem gerekecek. Iggy isteksizce temizledi. Matını kurdu ve bir tripod taktı. I G T V kanalımda canlı yayınıma göz atınız. Takipçilerimin sağlıklı olmasını istiyorum. Yumuşacık bir oyuncaktan gelen bir led ışığı Tutsi'ye başka bir fikir verdi. Ya onu çıkarırsınız Bir yüksüğün üzerine koyarsınız ve kristaller ve yapay elmaslarla süslerseniz gerçek bir disko topu gibi harika görünüyor. Ve o kadar ışıltılı ki.
Wow.
Partiler konusunda bir trend yapabilirim.
Oh yeah.
Tutsi halka ışığını kurdu. Bir disko lambasını yaktı ve üç farklı tür dans yapmaya başladı. Takipçilerim bu karakterlerden en az biriyle ilişki kuracak ve harika zaman geçirdim. Kendim için gerçek bir ev partisi verdim. Bir Insta çerçevesi bir fotoğraf bölgesi için popüler bir fikirdir. Ancak kağıt çok ince. Bunu kartonla destekleyelim. Bir temel eklememiz gerekiyor. Keskin uçları keselim ve bir tripod yapalım. Artık harika bir Instagram fotoğraf bölgemiz var. Iggy en sevdiği takipçileriyle bir hayran buluşması düzenledi. Kızlar bu fotoğraf çekimini sonsuza dek hatırlayacaklardır. Uzun zamandır bu kadar eğlenmemişlerdi. Ve en sevdikleri influencerlarla da fotoğraf çektirdiler. Aa, popüler olmak çok güzel. Zamanınızın çoğunu nerede geçiriyorsunuz? TikTok mu, Instagram mı? Yorumlarda bize söyleyin.